Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz benim ikinci ufak oğlum Mert Uras. Ve onunla birlikte meyve kesme oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Bu bizim Mert Uras'la ilk videomuz. Aslında biz Mert Uras'la böyle güzel oyunlar oynuyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Çünkü internette gerçekten çok gereksiz ve çocuklara zarar veren birçok video var. Belki biz çok katkı sağlamayacağız ama en azından zararsız içerikler üretmek istiyoruz. Hani siz de izlemiş olursunuz. Bu çünkü bizim Mert Uras'la aramızda günlük oynadığımız oyunlar. Mert Uras meyve kesmeyi çok seviyor gördüğünüz gibi. O başladı hemen. Ben de böyle oyuncak kutusunu getirdim. Bakalım içerisinde başka ne tür oyuncaklar varmış. Hep birlikte görelim. Mert Uras bak ne getirdim sana paşam. Oyuncaklarını getirdim. Kurban olurum seni verene. Evet paşam bak burada bir sürü oyuncaklar var. Evet o ne? Mert Uras üzüm. Üzüm. Üzüm değil mi paşam? Evet limonumuz var. Şöyle sepetimizin, daha doğrusu tepsimizin içine koyalım. Evet limonumuz varmış. Başka neyimiz var? Şurada eriğimiz var. Evet Mert Uras seçelim oyuncaklarımızı. Şöyle havucumuzun yarısı. Patlıcan. Balık. Çok güzel balıklarımız var. Şöyle çeşit çeşit renk renk. Ama balıkları almayalım. Balıklar meyveden sayılmaz. Şimdi görünce benim hoşuma gitti ama bugün meyve günümüz. Meyve ve sebze açıkçası. Sadece meyve değil. Çileğimiz var. Şöyle. Evet. Başka neyimiz var? Patlıcanımızın yarısı. Şöyle. Mandalina. Evet, burada da havucumuzun yarısı var. Çileğimizin yarısı. Havuç. Ne çok havucumuz varmış. Demek ki bizim çocuklar havucu çok seviyor. Evet. Başka, başka, başka. Evet, benim gördüklerim bu kadar. Evet, şimdi Mert Uras. Evet, burada armutumuz da varmış. Armutumuzu da alalım. Karpuzumuz varmış. Nasıl görmem ben ya? Oysa karpuzu çok seviyoruz. Bakın havuç. Varmış bayağı ya, çıkıyor. Demek ki benim gözlerim görmüyor arkadaşlar. Evet. Kendime gözlük alabilirim. Patlıcan var yine. Kendime bir tane gözlük alsam iyi olur. Evet. Şöyle yerine koyuyorum. Efendim bir tane. Sen takabilirsin. Takayım mı annem? Kurban olurum seni verene. Evet, şimdi bunu böyle geçiriyoruz. Evet. Al paşam. Hadi kes bakalım görsün. Arkadaşların görsün. Kurban olurum. Evet seni verene paşam. Mert Uras. Mert Uras. Bunları dizelim mi? Evet. Mert Uras'la birlikte şimdi biz mama yapalım. Evet, bunları kestim Mert Uras. Bu ne? Havuç. Mert Uras havuç.
Ne oldu annem? Takayım mı? Tamam. Evet şimdi gördün mü havuç? Ben şimdi buradaki meyve sebzelerin bazılarını birleştireceğim ve sırayla ney neymiş keserek öğreneceğiz. Evet. Uras havuç kesmeyi çok seviyor. Görüyorsunuz. Yani saatlerce havuç kesebilir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Uras bu bunun değilmiş. Şimdi ben sana yardımcı olacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi meyve ve sebzelerimizi birleştirelim. Mert Uras. Mert Uras hemen kendi sepetine dizdi. Çok seviyor bunlarla oynamayı. Tabii bu oyuncaklar sayesinde de el becerisi gelişiyor. Şöyle bir sebzelerimizi, meyvelerimizi sayalım. Bakalım neler varmış elimizde. Patlıcanlar. Elimizde çok fazla patlıcan var arkadaşlar. Demek ki bizim çocuklar patlıcan seviyor. Bakın şöyle. Mert Uras patlıcan. Mandalina. Havuç. Bakın yeni havuçlarımız var. Üzüm. Mantar. Ormanlarda böyle nemli bölgelerde bulunur. Özellikle yüksek taraflarda. Şöyle bir yarım marulumuz var arkadaşlar. Diğer yarısı nerede? Muhtemelen evin içinde bir yerde, ben onu bulacağım. Şöyle kabağımız var. Yapıştırayım annem. Ama bu bunun değil herhalde Mert Uras. Evet, bu bunun. Al paşam, bu da bunun. Karpuzlarımız var bakın. Evet, yaz da geldi. Karpuzları zaten pazarlarda görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle bal kabağımız var, görüyor musunuz çocuklar? Bal kabağını çok severiz. Çok güzel durur. Özellikle süsleri değil mi? Şöyle limonumuz var. Uras da limonu çok seviyor. Hatta limonu hiç elinden düşürmüyor. Çilek. Evet, oğlumun çileği var bir de. Bakın armut. Sarı armut. Çilek. Hadi çileği kes Uras. Kes annem. Aferin. Alkış benim oğluma. Bakın burada kayısı var. Hatta Mert Uras kayısıya şeftali diyor. Bunu şeftali sanıyor. Çünkü biraz benziyorlar ya arkadaşlar ondan. Evet. Mert Uras bak şeftali. Bakın burada incirimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aslında incir mi erik mi çok anlayamadım. Erik de diyebiliriz. Hatta erik olabilir. Çünkü şurada bir şey var. Biliyorsunuz eriklerin de böyle ortasında çizgi olur. Evet, bu mor bir erik. Şöyle yine patlıcanımız var. Görüyorsunuz siyah patlıcan, mor patlıcan.
Çileğimizin içi düşmüş. Mert Uras, nerede düşürdün sen bunu? Bak yapışmıyor. Şu an tezgahlarda da çilekler var biliyorsunuz. Yaz meyvesi olduğu için çok da seviyoruz ama havalar böyle tam ısınmadı. Böyle biraz daha ısındığında çok daha lezzetli olacaktır. Bakın bir tane böyle çiçekli kesme tahtamız var. Ama Uras en çok bunu kullanıyor. Ceviz. Mert Uras ceviz.
Karpuz.
Karpuz. Karpuz neredeymiş? Burada annem karpuz. Böyle çocuklar sizin de evde bu tarz kesilen veya kesilmeyen meyveleriniz varsa böyle oyun masanızı kurun, alın. Kesilenleri kesin böyle. Ellerinizi geliştirin. Ondan sonra kesilmeyen varsa da onlarla böyle kendinize sebze ya da meyve tabağı yapın. Bunların hangi meyve olduğu veya işte ne zaman yetiştiğiyle ilgili internetten veya ailenizden bilgiler bulabilirsiniz. Ama ailenize sorarsanız çok daha iyi olur. Çünkü bizim için önemli olan aile iletişimi. Çocukların böyle telefondan, tabletten biraz uzak durması onlar için çok daha iyi. Özellikle gelişim çağlarında bunu biliyorsunuz. Özellikle uzmanlar söylüyor, yani ben sallamıyorum. <laughs> Bakın ben de orası uzak tutmaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Onunla oynuyorum. Aynı zamanda böyle telefonu eline alan yaramaz çocuklarımız zararlı şeyler izleyeceğine en azından içerik olarak temiz şeyler izlemeleri daha iyi. Paşam, havucumu kesiyorsun sen? Ha? Aferin. Mert Uras, kestiklerini tabağına koysana ya. Niye ortaya koyuyorsun? Evet, koy onun içine, daha güzel olur. Hadi bunu da kes. Tabağa koy, tabağa. Hadi kes, tabağa koy. Evet. Kes bunları bakayım. Hadi. Hadi tabağına koy. Kes, buraya koy. Tamam mı? Koy oraya. Koy tabağa. Aferin sana. Hadi koy bunları da. Kes hadi kes. Ben vereceğim sana. Sen kes. Evet koy tabağa koy. Aferin. Bunları da koy aşkım. Hadi. Hadi kayısıyı da kes. Kayısıyı da kes. Tamam, vereceğim ben sana çileği Allah'ım. Ha, önce çileği mi keseceksin? Aferin. Tabağa koy Mert Uras. Tabağına koy. Al kayısını da kes. Bak burada patlıcan. Kes bunları hep tabağa koy, tamam mı? Burada mantarın da var. Şimdi ben sana bir de gideyim gerçek meyveler getireyim. Biraz da onlardan atıştıralım. Şu an sen çok meyve gördün. Belki aklına meyve gelmiştir, değil mi? O yüzden seni üzmeyelim.
Evet, Mert Uras bak sana gerçek meyveler getirdim. Yemek ister misin? Ay, ben diyor havuç takacağım. Al. Mert Uras bak limon. Sen limon çok seviyorsun. Bakın ne kadar benziyorlar değil mi gerçeğiyle birbirine? Bakın eriğimiz. Burada mor erik, burada yeşil erik arkadaşlar. Tabii mevsimine göre ne oluyor? Değişiyor renkleri. Ay burada da kirazlarımız varmış. Ay benim oğlum kiraz güzeli mi olacak ya? Ay. <laughs> Mert Uras çok tatlı oldu. Seni bu yazın <laughs> ay kurban olurum, istemiyor. Rahatsız oldu o zaman. Çocuğumuz rahatsız oluyorsa tabii ki koymayacağız. Bu ne Mert Uras? Kayısı. Bakın burada kayısımız vardı. Nasıl benziyor görüyorsunuz değil mi? Ama bu kayısı tam olmamış. Olmaya başlamış. Bakın. Burada da tam olmuş bir kayısımız var. Mert Uras bence onu kesme, onu yemelisin. Hadi. Bak şeftali. Şeftalimiz. Mert Uras hadi ye bakayım. Yiyebilecek misin? Yemek ister misin? Daha doğrusu yiyebilirsin tabii ki, dişlerin var. Annem kesmiyoruz. Hayır hayır kesmiyoruz. Nimetli oyun olmaz. Bakın bu konuda gerçekten katıyım. Nimetli oyun olmaz. Hayır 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 Mert Uras. Bak yiyoruz. Bak. Yemek istemiyor musun? Tamam. Yemek istemeyebilirsin. Bunu anlıyorum. Aslında normalde Mert Uras meyve yiyor. Özellikle babasıyla meyve yemeyi çok seviyor. Şu an oyun oynadığı için yemek istemiyor. O yüzden zorlamıyorum. Tabii ki kendi isteğiyle yemesi daha güzel. Belki canı çekmiştir diye getirdim ama çekmemiş demek ki. Ama nimetle oynamıyoruz arkadaşlar. Nimetler yemek için de. Oyun için oyuncaklarımız var. Değil mi Yağız? Pardon, Mert Uras. <laughs> Aklıma ilk oğlum geldi. Kes bakayım, kesemezsin ki. Bu oyuncak değil çünkü. <laughs> Teşekkür ederim Mert Uras, kesebildin. <laughs> Ay taktı. Oğlum bak burada oyuncağın var. Onunla olmaz. Bunu alalım. Sümüklü. Sümüklü böceğim. Evet, bunu da yarısını yiyelim. Çok güzelmiş ya. Bak erikler de çok güzel. Yiyebilirsin ya. Ne oldu, vazgeçtin? Çekiniyor musun yoksa sen? Utanıyor musun yoksa?
Geçti.
Hı?
Çilek.
Çilek. Evet, şimdi meyvelerimizi kaldıralım.
Çilek.
Yemek istemedi. Sonra tekrardan ben veririm.
Şu an oyuna dalmış durumda. Saatlerce kesim yapacağız arkadaşlar. Keseceğiz. Önümüze çıkan her şeyi keseceğiz. Değil mi Mert Uras? Ne kesmek istiyorsun? Çilek mi? Evet, bunları götürelim. Evet güzel çocuklar, bugün Mert Uras'ın meyvelerini gördünüz. Bugünkü oyuncaklarımız meyveler üzerine. Böyle her gün farklı farklı oyuncaklar oynuyoruz. Onları oynadıkça size çekeceğim. Siz de belki bizimle birlikte bir şeyler öğrenirsiniz. Daha doğrusu Mert Uras'la birlikte. Tekrar ediyorum, belki aklınızda daha kalıcı olur. Bakın burada mor üzüm var. Hem size anlatırken Mert de beni dinlemiş olur. Çünkü böyle özellikle çocuklar kendine değil de başkasının anlatıldığında daha çok dinliyorlar. Bunu fark ettim. Yani en azından benim çocuklar için öyle. Ah, burada bir sürü patlıcanımız var. 1, 2, 3, 4 tane patlıcan. Armut, sarı armut. Bir tane üzümümüz var. Mor üzüm. Havucumuz var. Bir havuç, iki havuç. Aa, Mert Uras birleştirdi. 3 havuç ve Mert Uras'ın elindeki de 4 tane havucumuz var. Bakın bir tane de karpuzumuz var. Bir tane mandalinamız. Yine bir tane yarım marulumuz var. Bir tane çileğimiz. Hatta iki tane çileğimiz var ama diğerinin yarısı yok. Şurada da yarım bir kabağımız var. Yine bir tane bal kabağımız var arkadaşlar. Bir tane mantarımız var. Mor eriğimiz var. Kayısımız yine bir tane. Bir tane de incirimiz var. Pardon. <laughs> Bir tane de cevizimiz var. Evet, bu da Mert Uras'ın keskin bıçağı. Ve bu da ne? Kesme tahtası. Bu da çilek, pardon. Bu da çiçekli kesme tahtamız. Evet arkadaşlar, biz kesmeye devam edeceğiz. Çünkü Mert Uras meyve kesmeyi çok seviyor. Meyve ve sebze bu şekilde olanları özellikle. Mert Uras kesip tabağına koy, tamam mı anne? Ne oldu? Çişin mi geldi? Ha? Çiş mi geldi paşa? Şöyle koyalım. Evet, bunlar kesilenler. Kesilenleri şöyle alalım. Çilek diyor paşam. Mert Uras kes, tabağa koy. Onları ayır. Onları ayır ki daha rahat oynayasın. Hep önünü dolduruyorsun. Böyle koy önüne. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Uras bay bay yap oğlum. Bay bay. Bay bay. Niye bay bay yapacağını şu an bilemedim. Mert Uras bay bay. Mert Uras bay bay. Neden hayır? Yapmak istemiyor musun? İyi. <laughs> Ay kurban oldum. Hadi Mert Uras bay bay. Mert Uras bay bay. Bay bay yapmayacak mısın? Hayır yapmayacak. Çünkü niye bay bay yapacağını farkında değil.
Ay, ay, ooo diyor kestim. Aferin ya, şov yapıyor adam keserken. Şov yapıyor ya. Maşallah sana. Alkış. Alkış benim çocuğuma. Alkış. Evet arkadaşlar. Düştü mü oğlum? Düştü mü? Kurban olurum. Aferin sana. Evet arkadaşlar, bir türlü videomuzun sonuna gelemedik. Bay bay size. Mert Uras bay bay. Görüşmek üzere yeni videolarda. Sayfamızı takip etmeyi ve rica edersek beğenirseniz çok sevinirim. Bir de gelecek videolarda hangi mesela oyunu ya da işte ne yaparken görmek istersiniz? Bizim hayvanlarımız var. Birçok oyuncağımız var tabii ki. Çünkü Uras'ın bir de abisi var. Onun büyüme sürecinde de birçok oyuncak kullandık. Şu an birçoğunu da zaten Uras kullanıyor. Hatta birlikte de oynuyorlar çoğu zaman. Böyle ne videosu görmek istersiniz Uras'la birlikte oyun videoları olarak tabii ki arkadaşlar. Yazarsanız biz de ona göre şekil alabiliriz beklentilerinize karşı. Evet annesi, aferin sana. Ya benim oğlum ne güzel mantar kesiyor ya. Annesinden bile güzel kesiyor. Maşallah maşallah. Tabii böyle hoşuna gidiyor. Alkışlanmak, takdir edilmek çocukların hoşuna gidiyor gerçekten. Yağız'da da böyleydi. Uras'ta da böyle. Aferin benim oğluma. Evet, akşam yemeğini zaten Uras yapmış oldu. Teşekkür ederiz Uras. Ellerine sağlık. Akşama çok güzel böyle karışık meyveli sebzeli güzel bir neyimiz var diyeyim size, türlümüz var. Meyve ve sebze türlüsü. Teşekkür ederiz Uras. Ellerine sağlık. Hadi Uras bay bay. Bay bay Uras, ben gidiyorum. Bay bay. Kabullenmedi. Görüşmek üzere.